Pull up, you know it's a shutdown. 간판 내리고 문 잠가 shutdown.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Bu video günün hangi saat diliminde izliyorsanız umarım güzel bir gün geçiyorsunuzdur ya da geçirmişsinizdir. Yeni bir korku dolu phasmophobia videosuyla tekrar karşınızdayız arkadaşlar. Şimdi hemen bir gidelim günlük görevlerimize bakalım. Hayalet türünü keşfet. Başka bir avcıyla oyna. 3 yıldızlı hayalet fotoğrafı çek. Umarım nekromans çemberi olur. 50 değerinde fotoğraf ödülü al diyor bize. Şimdi o zaman bir günlük görevleri tamamlayalım. Kabus mu Prof Milo?
Prof.
Prof. Uygulayalım hemen Prof'u. Tinglewood'a gitmek istiyormuşlar da. Ekipmanları ekleyelim. Arkadaşlar ekipmanları her girdiğinizde otomatik olarak eklemesini istiyorsanız eğer ekipman bölümündeki şu otomatik ekleye tıklarsanız her seferinde oyuna girdiğinizde buradaki ekipmanlarınız full olarak eklenmiş olacak. Bu bilgiyi de verdikten sonra hemen şimdi başlayalım. Evet. Geldik. April Buffet'miş. Haç ile avlanması engel tütsü kullanarak yakındaki alanı temizle. Av sırasında hayaletten kaçmayı sağla görevimiz varmış. Arkadaşlar ilk önce şunu söyleyeyim. Hava gerçekten çok sıcak. Bir dışarıdaki canlılarımızı düşünmeyi unutmayalım. Onlar da bir can. Biz susuyorsak, bizim için hava sıcaksa onlar için iki katı sıcaktır. O yüzden evinizin önüne bir kap su koyarsanız, bir kap yemek koyarsanız çok sevinirim. Emin olun onlar da sevinir. Hemen hızlıca girelim. Girmeden önce bir hayalet tahminleri alalım. Siz de videoyu burada durdurun ve hayalet tahminlerinizi söyleyin. İleride ne?
Reverend. Reverend.
Reverend mi? Bana Hantu gibi geldi ama hadi bakalım. Hemen bir müzik kutusu kontrolü.
Aa, şey var, çektim fotoğrafını. Lambayı açıp geliyorum.
Ne var?
Aynen.
Ayna mı var? Tamam. O zaman aynadan hemen bakalım.
Kemiği ara. Bence kemiği bulalım ondan sonra.
Dur ya ben bakarım. Hazır mısın İlo? Bakıyorum.
Saklanacak yerim yok.
Duvara bakıyor şu anda, göremedim.
Av başlatacak Gamze.
Küçük o... Aa! İleride geçerken seni gördüm yalnız.
Ama akıl sağlığın çok düşük gitmeyi düşünüyor musun abi?
Bir hemen gideyim, akıl sağlığı hapı alayım geleyim.
Bir şey olursa diye bekliyorum. Yüzde kaça düşmüş akıl sağlığın?
52.
Güzel.
Bir hap alsam.
Aldın mı?
Aldım.
Kapıya dokundum. Nasıl?
O zaman
Bir dakika. Bir dakika, bence bu kapı ama bilmiyorum. Kemiği buldu. Allah'ım kapıları bir sal kanka.
şu küçük oda kendini gösteriyor.
Nerede?
Bilmiyorum ki.
Çekti mi?
Bak bakayım 3 yıldız mı?
Vay İlayda var ya.
Phantom değil.
Nerede gösterdi kendini?
Al.
Hayır, kendini gösteriyor.
Ben bir saklanabilir miyim?
Kanka bir git ya. Abi spirit misin? Allah'ım bir çıkıp akıl sağlığı hapı alalım mı İlo?
Bence o. Kaç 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 kaç.
Eşya. <laughs>
Bir dakika ver bana. Bir nefes almam lazım. Secret yüreği, moreği ne olursa. Akıl sağlığımız da yüksek, o kadar da düşük değil ki.
Evet.
Neyse bir tane hap alacağım ben, ne olur ne olmaz.
Ben haç götürüyorum.
Kamera
Telsiz, bir tane de UV light kamera var içeride.
var mı? Bir tane getiriyorum.
Var var.
Tuz, sütü.
Birazcık hareketli bir arkadaş. Spirit özel.
Nerede olduğunu anlamadım ki.
Ben de anlamadım.
Çok güzel. Çok güzel bakmışsın bence.
Şöyle bir bak. İlayda duvara bakıyordu.
Bakma sakın.
Bakmıyorum, tamam. Bir şu odadan şüpheleniyorum. Aslında oraya bir bakmak istiyorum.
Nerede benim termom? 17 derece burası değil.
Yok. Şuraya bir bakalım.
21, 22, 22, 22, 21.
Yok, burada da yok. Ay, geçemedim kapıdan.
14, 14, 16, 14, 17,
Aslında
22, 22, 22, 15,
duvara bir bakabilir miyim?
20.
İleride o büyük ihtimalle bu küçük odada ya. Küçük odada, evet küçük odada. Kapıya dokundu.
Tam UV light getiriyorum.
UV light var bende.
14, 15,
Şuraya bakayım bir.
10, 18, 11,
Şöyle yapacağım.
18, 17.
O küçük odada olması da çok kötü bir şey ya.
Yok ki sıcaklık düşmüyor. 17, 16, bir de ben bakayım bence.
İleride bence bakma her an çünkü kırılabilir.
Niye akıl sağlığı?
Tütsü çakmak alayım bir dakika.
Takmak yok ki.
İleride çakmam yok ki.
Tamam. Şeyde, küçük odada. Önünde kamera olan odada.
Ben koydum çünkü.
Tamam. Bir maksala alıp gel.
Tamam, diğer haçı da alalım gelelim bir hemen hızlıca.
Ver bana kanka. Gamze akıl sağlığı alman lazım.
Akıl sağlığım çok mu düşmüş?
Bana iyi, evet. Yani bana yüreği gibi geliyor, bilmiyorum ki.
Evet, şu anda gerçekten.
Şimdi iki tane çakmak alsam. Bir tane haç Evet.
Ben bir tane haç mı aldım? İki tütsü, bir çakmak alıyorum. Tamamdır.
Biraz etrafımı dağıttık ne? Burası ne böyle abla?
Lara haçı direkt götür küçük odaya koy. Kapıya dokundu.
Kapıya dokunu kontrol et. Evet burada.
EMF getireceğim.
Gamze bu kapı işte neden?
Tam fotoğraf makinesi getiriyorum. Gel. EMF 5.
Tamam. Bu parmak izi yok.
Buraya da dokundu.
Evet, parmak izi yok.
Tamam. EMF 5'imiz var.
Evet.
Parmak izimiz var. Ay parmak izimiz yok. EMF 5'imiz var. Kanka şu kapıları sen bir aç.
Telsiz deneyelim. Telsiz. Bir de
Çakmağı ben bir elime alayım da.
telsiz deneyelim.
Tekrar fotoğraf makinesi aldım. EMF 5'imiz var. Hemen işaretleyelim. Dots hayaleti çekmişim 3 yıldız.
Helal Gamze sana.
Dots EMF 5.
Ses.
Bright Oni Goryo Rajo. He.
Right hemen.
Bright testi yapalım. Tuz getireyim.
Oni ben ha oni diyorum arkadaşlar direkt.
Ben bir tuz getirip geliyorum İlayda hemen.
Var tuz burada.
Kendini mi gösteriyor? Kendini gösteriyor.
Sağ ol.
Abi bu ne?
Bir dakika ben bir durabilir miyim?
<laughs>
Saklanayım bir dakika. Ben oni diyorum. Dondurucu soğuk verecek mi ki?
Bence vermeli.
Bilmiyorum o kapı.
Aslında bir tık rahatlatabiliriz bizi İlayda. Yakınındaki alanı tütsüyle temizleme var.
Ben yapayım, ben yapayım, ben yapayım. Bu görevi alabilir miyim? Nerede çakmak?
Çakmak benim elimde. Ah.
İkisi de.
Hayır bir tanesi. Bir tane getirdim.
Sağ ol.
Fotoğraf makinesini de alayım. İçeri tuz dökelim.
Kanka sen bir şunu al.
Bright testi.
Okey verdi mi?
Bakayım. Vermiş. Tamam. Birazcık sakinleşir diye umut ediyorum.
Kanka bir rahat dur. Vallahi var ya ben seni var ya.
Tuz. 1, 2. Bir de şuraya dök. 3.
Şu tütsüyü alayım ben bir dakika.
Şunu şöyle koyayım. UV light neredeydi İlayda?
Orada yukarı koydum. Bastım.
Bastı da UV light arıyorum.
Gamze burada işte. Çek fotoğrafını.
Ne attı?
Kitaba. Şu dots'u bir alayım Gamze. Sen UV light gibi ilerle.
Bir saniye fotoğraflara bakacağım bir.
Kapıya dokundum.
İlayda bir gıdım geri çekmen lazım. Heh. Nereye gidiyor bu? Burayı vermeyecek.
Right değil.
Bright değil. Hih! Off. Kendini gösteriyormuş. Kendini gösteriyormuş. Benim peşimde, benim peşimde. Aa! Ben çakmak alıp geliyorum ya. <laughs> Çakmam yok. Kendimi çok korunmasız hissettim şu anda.
Kapıya dokundu. Kapının resmini çekeyim. Son kez diyeceğim ve kamera sende.
Abi neden yapıyorsun bunu bir anlatsana bize.
Çakmak aldım geliyorum yine.
Minik kuşum. Minik kuşum. Sabahın bilmem saat kaçı akşam korkuş. Al. Değilmiş, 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 değilmiş. Ama yine de kapat.
<laughs>
Yine de kapat.
Ben tutsam.
Gamze al.
Yerde geziyor abi yeter.
Bir dur. Bir çıkma. Bir saniye ver.
<laughs> Tütsü almak istiyorum.
Haç yandı.
Tütsü almak istiyorum.
Gamze fotoğrafını çek hadi. Bir dakika bir küre var mı diye bakabilir miyiz? Ben çıktım.
İleride tütsüm yok.
Gamze gel burada var. Hah.
Çıktım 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 çıktım. Koş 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 koş.
Küre var mı diye bir kontrol etsene.
Allah'ım Allah'ım ya Rabbim. Bir dakika bakıyorum ileride hemen. Lamba açık ki göremem ki küreyi.
Yapma ben bunu yapamam.
Vallahi. Lamba açık. Tamam Murat değil. İlk önce onu bir eleyelim. Dots'u verdi ama ben görmedim. Dots'u öylesine çektik yani hani.
Kapandı mı lamba?
Hayır.
Oni ya ölmeye gerek var mı?
İleride Dots'u koysan aslında var ya.
Hiç gerek yok. Hiç dostum ben bak bakayım küre var mı?
Küre görünmüyor şu anda.
Nasıl görünüyor?
Vallahi görünmüyor küre.
Tamam onu işaretle çıkalım.
Oni değildir ileride belki. Belki Rauju'dur. Bir hayalet hava atlatmamız lazım.
Ne?
O zaman mükemmel oyunu tamamlamış olacağız. Geliyorum. Akıl sağlığımız kaç bu arada bizim?
Benim 0.
Nereden bildin? Benim de 41.
Haç yandı.
Girdiği gibi av başlatacak çünkü.
Haç yandı.
<laughs> Yalnız koridordaki haçın yanması. Acaba koridorda mı ki?
Bakayım mı? Bakayım mı?
Geleyim mi?
Sen gelme Gamze. Ben giremiyorum ki içeri gel.
Geleyim geleyim dur bekle.
Koş o zaman.
Gel.
Bakıyorum. Al başladı. Kapat şurayı.
Rauju değil.
Dur bu.
Tütsüyle geri uzaklaştıracağım. Tütsün var mı yanında?
Evet, aynen. Değil mi? Röjü değil.
Değil. Tütsüyle geri uzaklaştıracağım.
Come, come.
Come, come, come baby.
Come baby. We are here.
We are here.
How old are you?
How old are you?
Bastım.
Kapattım. Avdan kaçmasını sağla. İnşallah bu olmuştur.
Aa, bitince göreceğiz.
Kanka şurayı kapat.
Tekrar bastım.
Neden?
Korkudan.
Ya kapıyı kapat yalnızca. Sol sende sağ bende.
Ay.
Oni oni. Bence oni.
Evet olmuş. Onu mu emin misin?
Çıkmıyor.
Eşya attı, eşya fırlattı dışarıda. Şimdi Goryo olup olmadığını göremeyiz ki.
Goryo ne alaka Gamze Raucu?
Hayır, Goryo da var. İleride EMF 5'imiz ve Dots'umuz var sadece. Oni Goryo kaldı geriye. Rauju'yu sildim.
Şimdi Goryo neden olamaz? Ben Dots'u onun şeyde gördüm.
Gözle gördün mü?
Gözle görmedin mi sen?
Ben gözle görmedim. Bak fotoğraflara bak, kapıyı çekerken Dots hayalet verdi 3 yıldız.
Yani bilmiyorum, ilginç.
O zaman Oni diyoruz ya. Oni diyoruz. Hadi bakalım. Goryo'yu da sildik, Oni diyoruz. Oni için
Parmak izi görmedim ki ben. Goryo için ne olması lazım?
hayalet küresi olmayacak. Ruh telsizi olmayacak. Hayalet yazısı olmayacak. Dondurucu soğuk olması gerekiyor. Yani İleride her halükarda parmak izi ya da dondurucu soğuk vermesi gerekiyor.
Parmak izi olmadı. Bir de çok agresifti, bilmiyorum.
Oni mi diyoruz? Oni diyoruz.
Oni, Spirit, bir de şey kim yapıyordu bunu? Yüreği. Akıl sağlığı, bir de Moroi.
Nereye? Hadi bakalım.
Ben Oni dedim.
Evet, Oni. <clears throat> Haçila bütün görevleri yaptık.
Ellerine sağlık.
Mükemmel araştırma bonusu aldık arkadaşlar. 380 dolar da para aldık. Hem bütün günlük görevleri de yapmış olduk. Şimdi bakalım bir tane günlük görevimiz kaldı sanırım. Hemen ona bir bakalım hangi günlük görevimiz kalmış. Tamam, şimdi gidelim şöyle bir bakalım. Bir saniye.
Gamze yazdım.
Şu günlük görevler tablosunu bana verirsen ileride mükemmel olur. Aha.
Yazdım kendime.
3 yıldızlı hayalet fotoğrafı çek diyor ama seninkini vermiş herhalde. Benimkini vermemiş. Benimkini vermiş, benimkini vermemiş. Benim bir tek o kalmış.
Tam ben yaptım sonuç olarak. Hadi gel gidelim, boş ver.
Hadi hadi gel. Bir vlogumuz var. Hazır verdik. Ted Jackson'mış. 125 akıl sağlığı tüsü kullanarak yakındaki alan temizle. Hareket sensörü iyi. Kolay. Hepsi güzel. Fotoğraf makinesi EMF aldım. İlayda, sana bir soru. Bu oyunda vazgeçemeyeceğin ekipman ne?
Tütsün.
He?
Tütsün. Çektim fotoğrafını.
Çek. Işıkları açmaya gidiyorum ben.
Nerede olduğunu biliyor musun?
Buradadır ya da aşağıdadır.
Aşağıda.
Burada. Aç baba ışıkları.
Senin ne?
Şurayı da açalım.
Hı?
Anlamadım.
Senin ne?
Tütsü ve çakmak. Kemik burada mı? Değil. Kemik burada mı?
Gamze ben baktım oralara.
Baktın mı? Aşağı ineyim bakayım bir. Bu kapı neden açık? Dotsun.
Kapı neyi için açık? Şuraya da bakalım her şey yolunda mı? Her şey normal gibi burada da. Burada da bir şey yok.
Kemik var mı?
Termometre alayım geleyim ya. Feneri bırakayım da.
Gamze burada bir şey atmış. Nasıl her şey normal diyebiliyorsun ya? Şaka gibisin.
Nerede attı?
Gel buraya.
Geldim. Nerede hani?
Bu ne Gamze?
Aa, o zaman ben yukarı çıkarken atmış. Aa, buraya, burada tamam, bu burada. Da kemik yok. Şunları şöyle hemen bırakayım bir. Şurayı bir zahmet bir ışıklandırsınlar ya. Bu ne? Şuradan geçerken şöyle göz ucuyla kemiğe de bakalım. Tamamdır. Şunu bir de bana yazı defteri ver. Gidelim.
Ne kadar sessiz sakin var.
Şimdi hayalet küresi var mı dostum? Ver bakalım bana hayalet küresini.
Ne oluyor Gamze içeride?
Neler olmuyor ki? Aa, hayalet küresi.
Hı.
EMF kaç? 4. Şunu şöyle koyalım. Tamamdır. Şimdi neye dokundun Allah bilir sen orada, bir şey değil mi sana?
Evet, biraz akıl sağlığım düşmüş.
Evet, çünkü geldi hohladı salak. Şunu şuraya koyayım. Şunu şöyle koyarsan. Bunu da şöyle koyarsan. Telsiz alacağım, haç alacağım. Hareket sensörü.
Getirdim.
A mı? Değil mi? Çık.
Beni takip et. Beni takip ediyor musun?
Evet.
Buradan sağa döneceğim. Buradan sola döneceğim. Saklan.
Demon olamaz ki hayalet küresi.
Diyojen.
Nasıl diyor Gamze?
Bilmiyorum, bir dakika.
Revenant değil bence, hızlanmadı. Gördük mü?
Ölmedik.
Gördün mü?
<laughs>
Ne alaka ya?
Abi mimik misin yoksa?
Ne alaka ya?
Hayır, akıl sağlığımız o kadar düşmedi de yani.
Hayır, %50 falandı da.
İlayda bu seviyede hangi hayalet daha başlatıyor Demon'dan başka?
Tamam da hayalet küresi gördüğünü söyleyen sensin.
Var, hayalet küresi var. Bak arka tarafta uçuyor.
Ben şurada gördüm, evet.
Allah Allah. Banshee değil. Ayşe Revenant değil.
Revenant değil. Hayır. Paye de değil, hızlı değil, Raiju da değil, hızlanmadı.
Taye de değil. Roju da değil. Çünkü yakalardı.
Belki Banshee olabilir. Belki Mare olabilir karanlıkta.
Banshee.
Dots.
Dots mu var?
Bir dakika, sanki Dots gördüm. Bir saniye ver bana. Sağ taraftan geç. Bakalım bakalım. Yok, sanki Dots gördüm, Allah Allah. Evet, Dots.
Dots. Gördüm. Dots'umuz var. O zaman Banshee, Yurei, Yokai, Taye falan kaldı. Ama Roju, Taye bilmiyorum. Bir ihtimal de Roju değil. Roju'su bizi çoktan öldürmüş olması lazımdı.
Bana ne gibi geldi biliyor musun? Yüreği.
Yurei gibi geldi değil mi? Bir şey yapalım. Şunu ilk önce bir şey alalım.
Ya akıl sağlığı hapımı alayım ben.
Akıl sağlığı yapalım. Hareket sensörü al. Götürdün mü aşağıya? Ben de bir tane daha götüreyim.
Yok, aşağıda değil, kapının girişine bak.
Kapının girişine mi attım? Aç alayım tekrar. Tamam. İki tane fotoğraf makinesi var zaten. Tuz muz bir şeyler alsak yeter. Bir kere daha gelmemiz gerekiyor.
Bunu bırak. Bunu bırak. Bak başka şunu.
Kemiği bulamadık ama. Bakarız şimdi birazdan.
Nerede ki?
Bunların hepsini atmış buraya. Lambayı da yak şuradan.
Aldığı işin çok iyiydi ya.
Aa, hisset, kapının kapanışını duydum, içim ürperdi.
Kanka biz dostuz. We are dosting.
Bir yerden.
No your heart. Baby go, baby go.
Yani sen her halükarda buraya geleceksin zaten.
Kanka sen geç şöyle.
Şu haçı oraya mı? Defter attı. Defter attı. Fotoğraf makinesi. Fotoğraf makinesi.
Ben bence değil.
Hı. Kanka bak, yazmayacaksan atma. Şunu da şöyle koyayım da tüm korumaya alalım burayı. Heh.
İkidir son kanıtlarını vermiyor. Kabus modunda mıyız?
Hayır.
Bir tuz alalım gelelim. Fotoğraf makinesini attık buraya. Haç var içeride. Tütsü alalım, yakındaki alanı temizleyelim. D125 akıl sağlığımız var.
Nasıl ya? Nereye gitti?
Ne nereye gitti? Ben yukarıdayım şu anda.
Hayır, hayalet gitti.
Hayal et.
Hayalet artık burada değil.
Ya vallahi var ya.
Ay geri geldi.
İleride ruh telsizi falan denedin mi?
Evet.
Dene bakayım ruh telsizi.
Telsiz yok burada. Aa.
Var yerde.
Yok.
Yerde.
Yok ki.
İlo.
Gamze nerede telsiz?
İleride burada arabada bir tane telsiz var.
O zaman kapının girişini attım kaçarken.
<laughs> Geliyorum.
Kamera nerede?
Yerde. Kapının girişinde hemen.
Görüşürüz.
3 yıldız hayalet fotoğrafı geldi İlayda'dan.
Ben yüreği demek istiyorum bu çara ama yine dondurucu soğuk çok zor.
Bir saniye.
Aa, burada bir şeyler atmışım ben.
Gel kanka bir sen şöyle oh bir bol bakayım burada. Oh mis gibi. Şimdi bana telsiz kanıtını ver bro.
Hadi bak bakayım, dene bakayım ben.
Bir şeye dokundu orada.
Ben de tütsü çakmağımı alıp geleyim.
Gözümün önünde attı bunu. Hı. Are you here? Are you here? Are you old? Are you young? Where are you? Are you here? Show yourself. Are you here? How old are you? How did you die?
Aynen.
Are you here? Give us a sign. Bu kapıya mı dokunuyor? Hangisine dokunuyorsun ki?
Akıl sağlığının anahtarından bir tane bibliotek.
EMF 5.
IMF 5 mi?
Evet.
Ne alaka oyuncu? Abi delirtmeyin beni. Uyan.
Ama imkansız.
IMF 5 olmasının imkanı yok.
Bir saniye ya. Rajüsü bizim ölmüş olmamız lazımdı ki.
Hayır yani teknolojik alet dolu evin içi ya. Laptopta, tablette, bilgisayarda. Çakmak var mı? Tüplü çakmak.
Çakmak bende var da tütsü yok. Şunu şuraya al, tuz alıp geleceğim.
Hiç mi yok? Aldım tuzları. Gideyim tüplü çakmak getireyim.
Tütsüm yok, hayır. O zaman şu dots'u şuradan kaldıralım. Raju onu...
Ya ne alaka abi ya?
Abi.
Hayır bunun bu etkilerini böyle akıl sağlığına oynama etkilerini yüreği Holy Spirit bu kadar.
Keşke.
Moro'yu yapar ne kadar hızlıysa o kadar akıl sağlığının düşük olduğunu anlaman için.
Kemiği de bulamadık zaten nereye sakladıysa.
Şuna kaç? 2. Başka fotoğraf makinesi şu girişte var. 3 de burada var. 5. Kanka yani.
Gamze Dots dışarı çıkarken gördüm.
Dot dışarı çıkarken mi gördüm? Dışarı koydum çünkü Dot'u.
Gamze Dots'u dışarı çıkarken gördüm diyorum. Sen bana diyorsun ki Dots'u dışarı koydum zaten.
Yani şuraya da dökeyim bir tane.
Adam dışarı çıktı. Gördüm burada yürürken.
İleride tütsü umarım vardı.
Var. Ha bak dışarıda dışarıda. Vallahi burada bu.
Tuza mı bastı?
Hayır gördüm. Tipini gördüm sana.
<laughs> Abi var ya, av başlatırsa öldük. Yani bu kadar tuza bastı.
Yok ben direkt saklanacağım.
Nerede yürüyorsun? Bana tam olarak bir yolunu... Aha.
Konumda versin mi Gamze?
Hangi tuza bastın ki sen? Burada durdu ne?
Gamze buradaki tuza bastı ya aşkım. Gamze bana verir misin?
Tamam dur, oraya da bastı.
Ha, sen şu tüsüyle çakmağı al Gamze.
İleride bir dakika. Yürü, adım at. Kapıya dokundu. Buna mı dokundu?
Yemek.
IMF arıyorum şu anda. Buna dokundu herhalde ya. Çok, çok yakından geldi çünkü. Al. Geberdik. Öldüm. Ya biliyordum böyle olacağını ya.
Bir de elinde tüsü çakmak da var.
Tütsü yoktu elimde.
Yere atmışım ben.
Ya abi yani Ravucu olamaz.
Neyse.
Gerçekten Ravucu olamaz. Hızlı değil.
Hadi ellerine sağlık.
Arkamdan geldi. İleride 2 tane fotoğraf hakkın kaldı.
Benim umurumda mı?
Ya yürüyor yol, yürürken.
Ya 10 dolar için ben ölmeyi hak ediyor muyum?
Evet.
Hayır.
Kemiği bul bari. Ve haç da var içeride, dışarıda haç da var. Çok saçma.
Rajı işaretle.
İşaretledim. Ya ileride gerçekten gitti mi?
Kardeşliğin %99.9'u taşma. Umurumda değil yani.
Evet. Raoca 125 akıl sağlığını yapamamışız bile. Yapamadan ölmüşüz o kadar. Kemik bulamadık. Kemik nerede? Şu kemiğe ben bakmak istiyorum.
Kaybolan yıllarımda.
Boys bedroom'daymış. İleride baktım dedi oraya.
Belki de Bakmadım be.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip kanala abone olmayı ve bildirim çanını açıp tümünü işaretlemeyi unutmayın. Yorumlarınızı yorum kısmında belirtirseniz çok sevinirim. Bir sonraki Phasmophobia videosuna kadar kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.